Herkese merhaba. Bu videoda bir çöp adam animasyonu nasıl yapılır? Bununla ilgili Blender üzerinden bir anlatım gerçekleştireceğim. Blender'ımı açıyorum ve 2D animasyon seçeneğini seçerek ilgili sahneye ulaşıyorum. Şimdi ilk yapmam gereken şey düz bir çubuk çizmekle başlamak. Bu yüzden Draw menüsünden bir tane line çiziyorum. Bunun radius değerini 75 ve strength değerini de 1 yapıyorum. Daha sonra rengini belirleyerek rengini de siyah seçiyorum. Düz bir çizgi çiziyorum. Çizgiyi çizdikten sonra Enter tuşuyla tamamlıyorum. Edit Mode kısmından sol üstteki küçük tiki aktif ederek seçimimi yapıyorum. Seçimimi yaptığımda çizgi üzerindeki tüm path'ler karşıma geliyor. Şimdi bunun tam ortasındaki 3 tane path'i silmem gerekiyor. Nedenini birazdan öğreneceksiniz. 3 noktayı seçtikten sonra sağ tıklayıp Dissolve Point diyorum. Çizgimi tekrar seçtikten sonra Move kısmını aktif ediyorum ve çöp adamın gövde kısmını oluşturuyorum. Gövdeyi sağladıktan sonra tam orta noktayı seçerek E tuşuna basıp çizginin devamını aşağıya kadar sürdürüyorum. Tüm diğer kısımlarını tamamlıyorum. Tüm seçimlerimi hallettikten sonra tekrar Draw menüsünü aktif ediyorum ve buradan bir kafa çizeceğiz. Shift tuşuna basarak düzgün bir şekilde kafayı çizdikten sonra tekrar Edit modunu alıp kafayı yukarıya yerleştiriyorum. Şimdi baş kısmının en altından tam aşağıya gelecek path'i seçerek gövde ile bunu birleştirmek için sağ tıklayıp Merge Points diyorum. Ve gördüğünüz gibi aslında çöp adamın taslağı şu anda bitti. Şimdi timeline kısmından bunu sahnelendirerek bir yürüme efekti oluşturmuş olacağız. Çöp adamın çizgi kalınlığını belirlemek için ekrandaki gibi özellikler kısmından kalınlık ayarını değiştirebiliriz.
Timeline kısmını genişletiyorum. Edit modu alıp artık çalışmalarıma devam edeceğim. İlk sahnem dışarıdan başlıyor. Daha sonra ileriye 20 kısmına timeline'ı alıp çöp adamımı ileriye doğru sürüklüyorum ve ilgili uzuvlarına tıklayarak ve ilgili bölmelerine tıklayarak değişimleri gerçekleştiriyorum. Bu aşamada videomuzu biraz hızlandırarak bir el sallama efektini oluşturalım. Evet, gördüğümüz gibi şu anda bir aralardaki sahneler boş kaldı. Direkt atlayarak bakın 70. frame'i tıkladıktan sonra bir frame geriye alıyorsunuz. 69. frame aktifken yukarıdaki ilgili kısımdan sequence kısmını işaretlemeniz gerekiyor. Bu şekilde tüm sahnelerimi aralardaki boşluk frame'leri otomatik olarak doldurmuş oluyoruz. Bir adım geriye ve bir kolunu da bir adım ileriye şeklinde sahneleri tek tek ayarlıyorum. Her bir adım değiştikten sonra diğer kolu öne alarak yürüme efektini sağlıyorum. Tabi bu esnada başın baktığı konumları da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde başı seçtikten sonra rotation kısmından yönünüzü değiştirebilirsiniz.
Objenizi seçip S tuşuna bastığınızda boyutunu da küçültebiliyorsunuz. Ve son frame'de ayarladıktan sonra sahneden çöp adamın çıkmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bir baştan sona bir izleyelim. Arada bir sanki kafa kısmında bir tutarsızlık olmuş. Bunların yönlerini ilgili kısımlara gelerek rotation'lardan düzeltebilirsiniz. Şimdi çöp adamımız için bir arka plan belirleyelim. Bunun için Blender tercihleri kısmından ve buradan ekrandaki gibi Import Export seçeneğini aktif etmeniz gerekiyor. Bunun sebebi JPG ve PNG formatlarını import kısmında görebilmemiz için. Şimdi File Import diyerek background ekliyorum. Objeyi seçip S tuşuna bastığınızda çözünürlüğünü değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra Edit kısmından daha sonra uç noktalarını seçerek sahneye istediğiniz şekilde oturtabilirsiniz. Daha hoş bir görüntüyü elde etmiş olduk. Masanın konumunu ayarlayarak daha güzel görünmesini sağlayabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi videonun altından bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanız dileklerimle. Hoşça kalın.